Mevcut iktidara İstanbul'dan seslenmek istiyorum. Biz sizin hasmınız değiliz. Biz acı gerçekleri, belki de duymak istemediğiniz hakikatleri sizin yüzünüze haykıran gerçek dostlarınızız. Biz sizin hasmınız olsaydık 2023 seçimlerinde size destek verir miydik? Ve o destek için 30 maddelik bir protokolü şart koştuk. Biz sizden ne istediysek millet için istedik. Ama aradan 2 yıl geçti. Hep birlikte bakalım nerede varsınız, nerede yoksunuz. Çiftçinin mazotuna ÖTV yüklüyorsunuz ama lüks yatların yakıtını neredeyse bedavaya veriyorsunuz. Demek ki siz marinada varsınız ama tarlada yoksunuz.